Bugün tüm dünyada hakları için mücadele eden kadınların günü. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğin sonuçlarına her gün biz katlanmak durumunda kalıyoruz. Kadına yönelik baskı, şiddet, eşitsizlik arttıkça kadınların hak mücadelesi de artmaya devam edecektir. Kadına yönelik şiddete bir hafta lanet edip sonrasında bu konuda hiçbir adım atmıyorsanız bir anlamı yok. Kadın hakları mücadelesi kimsenin vicdan aklama aracı, imaj yaratma malzemesi değildir, olamaz. Kadın hakları meselesini siyaset ve partiler üstü olarak ele alan, hayatını her alanında eşitsizlikleri ortadan kaldırmayı hedefleyen bir kadın politikası katılımcı bir anlayışla hayata geçirilmelidir. Gelin kadın hakları sorununu çözmek için güçlerimizi birleştirelim. Devlet bu konuda öncü olsun. Günümüz Türkiye'sinde ise kadınlara yönelik şiddet, ayrımcılık ve eşitsizliğin ne yazık ki her geçen gün azalmak yerine arttığını görüyoruz. Bugün yapmamız gereken Cumhuriyet değerlerimize var gücümüzle sarılmak, Cumhuriyet ile elde ettiğimiz hakları korumak için mücadele etmektir. Ne kadar kötü süreçlerden geçsek de insanlık adına, gençler, kadınlar adına mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Biz kadınlar önümüze çıkarılan engelleri aşabilir, eşitsizliğin karşısında hep birlikte durabiliriz. Biz mücadeleye alışığız. Hepiniz hoş geldiniz. Toplumsal cinsiyet eşitliği ve kadın hakları sadece ülkemizin meselesi değil. Kadın hakları ne yazık ki dünyanın her yerinde çok büyük bir mücadele alanı olmaya hala devam ediyor. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü tüm dünyada kadın haklarını odağa alarak kutlanan bir gün. Tüm dünya kadınları için hayatın her alanında eşit bir şekilde var olmak, hak ve özgürlüklerini elde etmek için verilen mücadelenin en güçlü simgelerinden biri. Kadın olmanın güzelliğini, değerini hissettiğimiz, birlikte ne kadar güçlü olduğumuzu fark ettiğimiz bir gün. Dünyanın her yanında kadınların yaşadığı ayrımcılığı, kadınlara yönelik şiddeti, haksızlıkları görüp hiçbirimiz yalnız değiliz. Tüm bu engelleri, zorlukları, eşitsizlikleri el ele vererek aşabiliriz dediğimiz bir gün. Bugün bizim günümüz. Bugün tüm dünyada hakları için mücadele eden kadınların günü. 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Asya'dan Avrupa'ya, Amerika'dan Afrika'ya, dünyanın dört yanında hakları için mücadele eden kadınlara İstanbul'dan en sıcak selamlarımı ve sevgilerimi de gönderiyorum. Her dinden, dilden, renkten kadınları en güçlü dayanışma hislerimle kucaklıyorum. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü biz kadınlar her yıl neden büyük bir coşkuyla kutluyoruz? Çünkü kadın haklarının önemini hayatın her günü yaşadıklarımızla biz biliyoruz.
Toplumsal cinsiyet eşitsizliğin sonuçlarına her gün biz katlanmak durumunda kalıyoruz. Evde, iş yerinde, sokakta, hayatın her alanında bizler eşitsizliklerle karşı karşıya kalıyoruz. Eğitim sıralarından koparılan, erken yaşta evlendirilen, taciz edilen, şiddete uğrayan kız çocuklarının, kadınların haberlerini aldığımızda bizler kahroluyoruz. Çünkü o kadınların yaşadıklarını en iyi şekilde sadece ve sadece biz kadınlar anlayabiliriz. O nedenle biz her 8 Mart'ı coşkuyla ve bunun yanında da haklı bir öfkeyle kutlamaya devam edeceğiz. Newton'un etki tepki yasası şöyle der. Her etkiye karşılık eşit ve zıt yönde bir tepki vardır. Kadın hakları mücadelesi de işte böyle bir mücadeledir. Kadına yönelik baskı, şiddet, eşitsizlik arttıkça kadınların hak mücadelesi de artmaya devam edecektir. Her 8 Mart'ta kadınların sesi daha güçlü ve daha gür bir şekilde çıkacaktır. Fakat bu yetmez. Bunu da açıkça ortaya koyalım. Her yıl 8 Mart haftasında her platformda kadınlara yönelik konuşmalar yapılıyor. Televizyonlarda kadınların gönlünü hoş edecek programlar, reklamlar dönüyor. Herkes bir haftalığına adeta kadın haklarının en güçlü savunucusu kesiliyor. Tüm bunların kadın hakları ile ilgili farkındalık yaratmak adına çok değerli olduğunu bilmekle birlikte şunu da söylemek istiyorum. Bir hafta boyunca sesinizi çıkarıp sonra lal oluyorsanız bir anlamı yok. Bir hafta boyunca kadın haklarına yönelik reklam filmleri yayınlayıp yıl boyu kadın çalışanlarınızın hakkına giriyorsanız bir anlamı yok. Kadına yönelik şiddete bir hafta lanet edip sonrasında bu konuda hiçbir adım atmıyorsanız bir anlamı yok. Kadın hakları mücadelesi kimsenin vicdan aklama aracı, imaj yaratma malzemesi değildir, olamaz. Kadın hakları mücadelesi sadece söylemde kalmamalı, kişinin hayattaki her eylemine her zaman yansımalıdır. Kadın hakları mücadelesi toplumda topyekün bir zihniyet değişikliğini kabul edip bu zihniyetle hareket etmek, bu zihniyet değişikliğini topluma yaymak için çalışmaktır. Bu toplumsal yaygınlığı gerçekleştirmenin en etkili yolu toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasına yönelik güçlü bir kadın politikasının hayata geçirilmesiyle mümkündür. Kadın hakları meselesini siyaset ve partiler üstü olarak ele alan, hayatını her alanında eşitsizlikleri ortadan kaldırmayı hedefleyen bir kadın politikası katılımcı bir anlayışla hayata geçirilmelidir. Bir politika ekseninde bir yol haritası belirlenmeli ve kamudan sivil toplum kuruluşlarına, medyadan akademiye tüm paydaşlar bu ortak politika çerçevesinde harekete geçmelidir. Gelin kadın hakları sorununu çözmek için güçlerimizi birleştirelim. Devlet bu konuda öncü olsun. Hepimiz ortak akılla, ortak çabayla siyaseti bir yana bırakarak hareket edelim. Çünkü kadınların özgür ve eşit olmadığı bir dünyada adaletten söz etmek, kadın haklarının çiğnendiği bir yerde insan haklarının Bulunduğunu söylemek mümkün değildir. Kadın hakları meselesi bir insan hakları, insanlık onuru meselesidir. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması demokrasi ve insan hakları için vazgeçilmez bir ön koşuldur. Herkes için adalet ve eşitlik önce toplumsal cinsiyet eşitliğinden geçer. Günümüz Türkiye'sinde ise kadınlara yönelik şiddet, ayrımcılık ve eşitsizliğin ne yazık ki her geçen gün azalmak yerine arttığını görüyoruz. İyiye değil, kötüye doğru bir gidiş söz konusu. İnsan hakları temelli toplumsal cinsiyet eşitliğinin içselleştirmesi adına atmamız gereken çok hayati adımlar var. Kadın hakları, kadının toplumdaki yeri konularında toplumu bilinçlendirmek, daha etkin yöntemlerle benimsememiz gerektiği çok açık. Bunun en önemli ayaklarından biri de cezasızlık kültürünü ortadan kaldırmaktır. Kadınlara yönelik işlenen suçlarda daha caydırıcı cezalar uygulanmalı, iyi hal ve benzeri indirimler yapmaktan kaçınılmalıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması ile birlikte Türk kadınları tüm dünyayı imrendirecek derecede çok önemli haklar elde etti. Türkiye Cumhuriyeti'nin temelinde yer alan demokrasi, eşitlik, kişi hak ve özgürlüklerin korunması gibi ilkeler sayesinde kadınlar toplumsal hayatın her alanında güçlü şekilde var olmaya başladılar. Bugün yapmamız gereken Cumhuriyet değerlerimize var gücümüzle sarılmak, Cumhuriyet ile elde ettiğimiz hakları korumak için mücadele etmektir. Cumhuriyet kadınlara, kadınlar Türkiye Cumhuriyeti'ne güç vermiştir. Vermeye de devam edecek. Değerli katılımcılar, İstanbul Vakfı ile birlikte Büyüt Hayallerini projesini toplumsal cinsiyet eşitliğine katkı sunmak amacıyla başlattık. Bu proje ile kız çocukların eğitimine katkı sağlayan bir dayanışma ağı olsun istedik. İlham Veren Adımlar kitabıyla da başarılı kadınların hikayelerini ve mücadelelerini kitaplaştırdık. Bu kitapla kız çocukların hayallerini büyüttük. Kitaptan elde ettiğimiz gelirle kız öğrencilerinin eğitimlerine katkı sunmaya çalıştık. Bugün geldiğimiz noktada 3000 üniversiteli genç kadına burs desteği vermenin mutluluğunu yaşıyoruz. Gerçekleştirdiğimiz atölyeler ve etkinliklerle bursiyerlerimizin yanı sıra çok daha fazla genç kadına eşitlik ve emek mücadelelerinde de destek olmaya çalışıyoruz. Büyüt Hayallerini Kız Öğrenci Yurdu ve Büyüt Hayallerini Kreşi için de çalışmalarımız devam ediyor. Tüm bunları bağışçılarımızın katkıları olmadan asla gerçekleştiremezdik. Burada sizlerin huzurunda da çok değerli bağışçılarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, kötü günlerden geçiyoruz. Tüm dünyada, özellikle yakın coğrafyamızda savaşlar ve çatışmalarla çevrilmiş durumdayız.
Dünya daha keskin bir kutuplaşmaya doğru yol alıyor. Sadece ülkemizde değil, tüm dünyada hak ve özgürlüklerin kısıtlandığı, otoriterliğin öne çıktığı bir döneme girilmiş görünüyor. Ama tüm bunlara rağmen bizler umutluyuz. Ne kadar kötü süreçlerden geçsek de insanlık adına, gençler, kadınlar adına mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Bu mücadeleyi sürdürmeye kararlı ne kadar çok kişi olduğumuzu görmek umudumuzu artırıyor. Üstelik bunu başaracak güce de sahibiz. Yeter ki kendimize ve birbirimize inanalım. Birlik olalım, dayanışmaya güç katalım. Biz kadınlar önümüze çıkarılan engelleri aşabilir, eşitsizliğin karşısında hep birlikte durabiliriz. Biz mücadeleye alışığız. Çünkü bizim günlerimiz hayatın en ufak detaylarında bile mücadele ederek geçiyor aslında. Kadınlar bulundukları yerlere, önlerine çıkarılan engelleri aşarak, cam tavanlarını kırarak geldiler. Sevgili kız çocukları, genç kadınlar, sizler de bu güce sahip olduğunuzu bilin. Kendinize güvenin. Sizin azminiz karşısında hiçbir güç, hiçbir engel duramaz. Tüm bu eşitlikleri hep birlikte beraber ortadan kaldıracağız. Birlikteyiz, hep beraberiz, güçlüyüz. Kadın olmayı çok seviyor, başarabileceğimizi de çok iyi biliyoruz. Şimdi hep birlikte yeni bir hayata, yeni bir umuda, yeni bir hikaye yazmaya ihtiyacımız var. En derin sevgilerimle hepinizi kucaklıyorum.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.